Merhaba dostlar. Bugünkü ürünümüz Fakir filtre kahve makinesi. Filtre kahve makinalarına yoğun ilgi var. Bundan önce de iki tane satmıştım. Birisi Ariston markaydı, diğeri de TCM marka. Ürünümüz gayet iyi durumda. Biraz kahve atık izleri falan var. Ve bunlar yıkanınca hemen çıkar. Şu alt kısmında, ısıtıcı tarafında su damlamasından kaynaklanan leke izleri, kireç izleri falan var. Ve bunlar da pas çözücü ya da leke çıkarıcı gibi bir madde ile çıkarılabilir. Onun haricinde herhangi bir kusur yok makinamızda. Ürünümüzü çalıştıralım. Bu makineler çok kısa bir sürede zaten suyu ısıtıp kahveyi yapmaya başlıyor. Evet, şu anda gördüğünüz gibi suyu kaynattı ve dökmeye başladı. Fakir markalarının sıfırlarını almaya kalksanız 2000 liranın üzerindedir büyük ihtimal. Benim kanalımda sadece 400 TL. Ürünleri sahibinden.com üzerinden satıyorum. Açıklamalar kısmına ürünün ilan kodunu eklerim. Evet, gördüğünüz gibi kusursuz bir şekilde ürünümüz çalışıyor. Yan tarafını da çekeyim size. Alana hayırlı olsun. Görüşmek üzere. İyi günler.